Survivor'da Büyük Şok. İsmail Balaban ve Hikmet kavgasındayken İsmail Balaban ortaya bir fikir atmıştı. Ya Hikmet ya da ben karşı takıma geçeyim. Bu adamdan artık bıktım. Bu adamı karşıma alıp alıp yeneceğim. Artık madem bu kadar birbirimize rakibiz, gerçekten rakip olup farklı takımlara geçelim demişti. Yoksa İsmail Balaban gerçekten mavi takıma mı geçiyor? Peki mavi takımdan kiminle yer değiştirecek? Mavi takımdan hangi isim kırmızı takıma geçecek? Bakın İsmail Balaban'ın yeni takımındaki ilk oyunu. Survivor'da işte şimdi tüm dengeler değişiyor. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da son zamanlarda ortalık bir hayli karışık. Çünkü Hikmet ve İsmail kavgası takıma sirayet etmiş durumda. Bu ikilinin yaşadığı tartışmalar birbirlerinin artık hayatını bile etkiliyor. Ve takımı da o kadar bozuyor ki haftanın 3. dokunulmazlık oyununu resmen kırmızı takım bilerek kaybetti. Ve Hikmet'in sürekli olarak darlamaları, hakaretleri ve İsmail Balaban'a restleri ve tehditleri yüzünden İsmail Balaban ortaya bir fikir attı. Ve ya ben ya da Hikmet karşı takıma geçsin ve birbirimizi alıp alıp yarışalım. Artık çok sıkıldım. Ben bu adamdan uzaklaşmaya çalıştıkça sürekli bana saldırıyor. Üstüme geliyor. Tehditler, hakaretler ediyor. Ben artık dayanamıyorum. Birimiz karşı takıma geçsin ve artık bu tartışma son bulsun. Potaya giriyorsak da gireriz. Kimi ise elenmez, burada kalır, kötü olan elenir. Ama artık yeter dedi. İddialara göre İsmail Balaban mavi takıma geçecek. Ve mavi takımdaki Poyraz kırmızı takıma geçecek. Böylelikle olarak yeni takımlar kurulmuş ve artık Survivor'daki bu oluşan dengesizliğin çözülmesi bekleneceği iddia ediliyor. Arkadaşım sence İsmail mavi takıma geçmeli mi? Poyraz kırmızı takıma geçmeli mi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.